Afişlerle aranmaya başladım. Yani o zaman ilk afişlere o zaman çıktık. <laughs> E, afişte aranıyor diye şeyler e, çıkardı. E, arananların fotoğrafları toplu olarak basılırdı. Çok zalim ve çirkin bir uygulama daha vardı. Bunların kışlalara ve devlet dairelerine asılanlarında e, arada bu arananlardan vurulan, öldürülen olurdu. Üstüne geberdi yazarlardı. Artık böyle afişlerle aranmaya başlayınca pavyondan da çekildim. E, Atıf Bey Ankara Altındağ'da bütün Ankara'ya hakim dağ yamacına sekilendirilmiş gecekondulardan birine girdim ve haftada bir gün Çin Çin pazarına e, haftalık e, iaşeyi almak için inmek dışında e, hiç dışarı çıkmamaya başladım. Bir Adıyamanlı e, hemşerim vardı. Daha önce birlikte işkence görmüştük. Hatta o benden daha fazla görmüştü. Bir tırnağını sökmüşlerdi. Fakat e, hiç bo- boyun eğmemişti. E, o güne ve o ana tanık olmanın hasebiyle evimi bir tek ona söylemiştim nerede olduğumu. Ve o yakalandı. Ve bir saat içinde evimi gösterdi. Ee, bir yılbaşı gecesiydi. Ee, otuz bir Aralık'ta yakalandım, seksen birin. Nesrin Topkapı ilk defa T R T'de dansöz olarak çıkmıştı. Çünkü e, emniyete götürüldüğümde polislerin bir televizyon başına üşüşüp Nesrin Topkapı'yı izlediklerini e, hatırlıyorum. E, Dal grubu denilen yere götürüldük. Derinleştirme ve Araştırma Laboratuvarı'nın kısaltılmışıydı. yüz beş gün orada kaldım. İlk iki ayı yoğun işkence ama devamında da e, aynı yoğunlukta olmasa bile e, süre giden bir işkenceyle, ama ilk iki ayı her gün günde üç dört defa e, işkenceyi, işkenceli sorgulara alınıyordum. Yani e, kıştı, yakalandım. E, Mamak'a gittiğimde neredeyse yaz gelmişti. Kafesi anlatmadan Mamak'a girmemek lazım. Çünkü kafese sokmadan Mamak'a sokmuyorlardı. E, kimsenin tadını kaçırmak istemem ama şöyle bir benzetme yapmalıyım. E, emniyet işkencesi Ee, ve tüm cezaevi e, süreci boyunca gördüğün işkenceyi bir kaba koy, kafesi bir kaba koy, aynı ağırlıkta gelir. Kafes bu kadar ince düşünülmüş, ince ve vahşice sistemli, insan iradesini sıfırlatmayı e, hedefleyen e, bir şeydi, bir zaman dilimiydi. Oradaki tavrına göre Mamak'ta dört blok vardı. A blok en zalimi, D bloka kadar giderdi. Giderek uygulamalar biraz daha e, şey olurdu, makulleşirdi diyeyim ama en makulü toplama kampı şiddetindeydi. Bizi A bloka gönderdiler, en e, berbat olanına. Kimler vardı? Valla dışarıdakileri saymak daha <laughs> pratik bir yöntem olur. Bu memleketin ahvalini dert eden, kendini çağına, insanına, memleketine karşı sorumlu hisseden herkes ama herkes oradaydı. Yöntemini bir ömür boyu tartışabiliriz o insanların ama e, bu sorumluluk duygularını hiç kimse tartışamaz. O anlamda şöyle düşünebiliriz. Mamak'ın her koğuşundan bir bakanlar kurulu kurabilirdiniz. Yemekten yemeğin veriliş biçimine kadar bir Pentagon iş tüzüğü gibi detaylı ritüellere bağlanmıştı ve muazzam bir ortodoksi ile bunu takip ederlerdi. Bu M H P'lilerle solcuların bir arada yatırılması bir karıştır barıştır gibi bir saçma e, cümleye indirgendi ama sebebi bu değildi. Sebebi e, içeriden birbirine denetlettirmekti bu insanları. Bu insanların koğuşta bile kendi bağımsız hareket alanlarını oluşturmamaları felsefesi üzerine e, düşünülmüş bir çözümdü. E, bütün cezaevlerine yetecek kadar M H P'li tutuklamadıkları için bunu Mamak'ta uyguladılar. Ben hiçbir zaman biz darbenin on iki Eylül'ün mağduruyuz söylemine ısınamadım. Biz on iki Eylül'ün hasmıyız. Biz onunla mücadele ettik, ona itiraz ettik, savaştık ama yenildik.
Dışarı çıktık. Ee, beni amcamoğlu aldı. Adıyaman'a gideceğiz. Dur dedi, annene bir haber verelim. Hani aldık Sırrı'yı diye. Telefon açalım. Ben de Ankara'yı biliyorum diye şey ettim. Dedim ki işte şöyle git Ulus Postanesi'nden ya da Kızılay, oradan yazdırırız. Bunlar bir kaldırımın kenarında durdular. Bir kulübeye girdiler ve bir jeton atarak direkt Adıyaman'la görüştüler. Bu beni tabiri caizse dumura uğratmıştı. Ula bu ne biçim bir gelişmişliktir. En çok şaşırtan video cihazı oldu. Çünkü fotoğrafçıyım. Bir filmin e, bütün prosesini biliyorum. Önce çekilecek, sonra banyo edilecek, e, sonra o negatif pozitife aktarılacak falan, ortaya bir şey çıkacak. Oysa bir makine var, çekiyor, kabloya bağlıyor, televizyondan aynı anda seyrediyorsun. Bu da beni şaşırtan, tarif ettiklerinde teknik olarak imkansız demiştim. Adıyaman'a gittim. Tabii kimse selam vermiyor. Daha on iki Eylül'ün tozu, dumanı olduğu gibi devam ediyor. Bir diğerini düşünmenin temel düşünüş biçimi olduğu bir günde ülkeyi bırakıp çıktığında sadece kendini ve hep kendini düşünen e, insanları görmek başta bir hayal kırıklığı, arkasından ama daha belirgin olarak büyük bir öfke doğurdu. Ee, insanların senden korkması, çekinmesi de işin içine binince muazzam bir yalnızlık günleri başladı. Halka rağmen halkçılık yapamazsın. İşçiye rağmen işçilik yapamazsın. Ee, keşke dedim bu kadar çatışma temeli yerine bu insanlara biraz daha bir şeyler anlatabilseymişiz. Bu olmadığı içindir ki e, insanlar Hötdeme'de e, bütün yaşam pusulalarını değiştirdiler. Ben hiç böyle bir bakıp da eyvah bu memleket ne hale gelmiş demedim. <laughs> İnsanlığın bu yeni formuna neler yapabiliriz? Ee, bu da beynelminelde bir repliktir. Ee, aslında dikkatli gözler oradan çözebilirler. Bunu bir pavyon kadını söyler. O sana bakmıyorsa sen onun baktığı yere git, oradan sözünü söyledir.
Kendi yaşam şeyimi de bu ülkenin bugününe dair baktıkları yerden konuşmaya devam ediyorum ben. İşte bir günlük gazetede yazıyorum. Bir ulusal kanalda televizyon programı yapıyorum. Film senaryolarımı yazıyorum. Bu yeni çağın baktığı yere yerde bir mevzi tutmak ve oradan sözünü söylemek çabasıdır. Yoksa son tahlilde sinema benim için çok da öyle kutsallaştırılacak bir şey değildir. Ama sözünü söyleyebilmek çok kutsal bir şeydir. Ana akım medya, yazılı, görsel bütün şeyleriyle bir öğrenilmiş cehaletle e, hükmünü icra ediyor. Cehalet olduğu su götürmez. Sadece bugün ülkenin gündeminde konuşulan şeylerin konuşulma biçimine baktığında bu hükmü bir çocuk bile verebilir. Ama bu cehalet bu insanın anamnezinde, yani gerisinde, hikayesinde böyle bir cehaleti açıklamaya yetmiyor. Bu, bu topraklar hikmetli adamlar toprağı. Dünyanın bütün önemli sözlerini söyleyenlerin hepsiyle hısım akrabayız. Bu topraklar aynı zamanda düşman icat etmeden hükümranlık sürülebilecek topraklar değil. Herkes birbirinin kuyusunu zehirliyor. Herkes. Yani kim bir e, su başındaysa öbürünün suyunu zehirleme çabası içinde. Böyle idare edilebiliyor bu topraklar. Hani hep sorun çözme kabiliyeti yok denir. Ben bunun bir yönetim biçimi olduğunu düşünürüm. Kabiliyetsizlikten değil, böyle yönetmeyi tercih etmelerinden kaynaklanan bir şey olduğunu düşünürüm. İlk defa bu zaman kaybı meselesi e, giderek minimize edilmeye başladı. Halen çok uzağındayız ama sorarsan beş yıl öncesine göre umudum e, misliyle artmış durumdadır. Hiçbir kavram beş yıl önceki argümanlarla tanımlanacak durumda değil bu ülkede şimdi. Bu ülke insanı kendi mutluluğu için bugüne kadar aslında hiçbir şey yapmamış. Yani bu ülke ne kadar daha güzel bir ülke olabilir? Sadece verili koşullarla konuşuyorum ha. Yani bir mucizeye, dışarıdan bir girdiye gerek kalmadan bu ülkeyi kendimizin cennetine dönüştürmek öyle çok kan can dökmeyi gerektirecek bir şey değil aslında. Onun için derdim Ama sanatla, ama yazıyla, ama filmle e, söylemediğim sözleri işitmeyen, henüz işitmeyen insanlara mümkün olduğunca çok duyurmak. Bu meşhur karınca e, menkıbesi gibi yani. Yani hacca gideceğim demiş, bu ayaklarla mı diye sormuşlar. E gidemesem de yolunda ölürüm demiş. Bizimki de öyle. E, yolun kendisi menzile varıp varmamaktan daha önemli. Biz artık kendi geleceğimizi düşünemeyiz tek başımıza. Bu sınırlar, bugün uğruna kan can dökülen sınırlar, üç vakte kadar manasızlaşacak. Artık sen kendi insanın için e, gelecek tasavvurunda ne düşünüyorsan dünya ölçeğinde düşünmek zorundasın. Kendin için bir gelecek tasavvur edemezsin. Dünya artık çok küçük, dünya artık çok birbirinden haberdar ve yer küreyi yeterince sıkıntıya sokmuşuz. Yapacağımız her hamle oradaki çoluk çocuğun da hayatını etkileyebilecek durumda. Bela küresel çünkü. Belanın küresel olduğu bir yerde sen yerel kalabilir misin? Eskiden yarı şaka bir sosyalizm tarifimiz vardı bizim. Ee, sosyalizm incir vakti incir yemektir derdik. Ama incir vakti herkesin incir yemesi derdik. Eskiden bu inciri çok önemserdim. Vaktinin anlamını kavramazdım. Ee, artık dünya bize bir şeyi vaktinde yemenin e, kıymetini de öğretti. Herkesin yemesinin e, zorunluluğunu da. E, bildiklerimizin yanıldıklarımızdan daha fazla olduğu bir ülkeyi e, düşlüyorum. E, bu hepimiz için belki bütün bu çekilen sıkıntılara değecek bir yolun başlangıcı olacaktır. Başlangıcı bile kafidir.